Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Duy Beni yeni bölümün cennet görünümlü bir cehenneme benzeyen gerçek kolej sadece bu sırrı barındırmaz. Demir kapısının ve yüksek duvarlarının arkasında çok daha tehlikeli bir gerçeği saklamaktadır. Zorbalıktır yani arkadaşlar. Bir grup öğrencinin liderlik ettiği şiddet Ekim ve okula giren diğer iki fakir genç adeta hayatla yüzleştirir. Ekim bir yandan bu karanlık sır perdesini aralamak ve adalet sağlamak için uğraşarken duyguları kafasını karıştıracak ve yüreğini alt üst edecektir. Gençlik rüzgarı öyle sert ve öyle şiddetli esecektir ki gerçek kolejinde hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.